Hoppala çuppalar arkadaşlar, bugün sizinle beraber kampta kalma, kamptan kaçma gibi bir tane oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bu kampın serisi gelecek. Hatta buna özel bir tane oluşturum yapacağım. O zaman geçelim. Koş koş. Ah be, bensiz gittiler. Koş koş koş. Beni de bekleyin. Robot kamp mı yapar be? Hadi gelsin artık birileri. Dükkan var. Ha, bunlar Robux'luymuş. Hadi son iki kişi. Yok, 3 yok. Şu an 4 kişi. 3 4 3 2. Bunlar bize sonra geldi. 3. Ya gel artık şuraya. 1. Hadi gel gel. Ha sonunda. Sonunda. Oyunu da hiç oynamadım. Tabletimde de önceden de hiç oynamadım. Neyse. Arkadaşlar oyunun sesi azıcık fazla gelebilir. Şöyle azıcık kısayım. Çok mu kıstım? Şu iyi ya herhalde. Aslında oynamadım değil. Roblox'u önceden oynamıştık hatta. Koz vermeyeyim size. Görürsünüz. Sadece bir şey diyeyim. Yaratıklar bizi kovalıyor ve bir tane mağaranın içine giriyoruz gibi düşünün işte. Bunu almadan önce gece var. Neyi? Çok unutmuşum bu arada arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum. Sadece bir anları hatırlıyorum. Daha da bir şey hatırlamıyorum. Ne bulacağız ki? Maymun mu? Neyse arkadaşlar. Aa, bir şey buldum. Bu ne?
Kam Trap Government kaçın. Anlaşılmıyor ki. Aile var. Kayıp. Sonra. Aile kaybolmuş buraya. Aile kamp yapmaya gelmiş. Bilinçsiz bir şekilde kayıp olmuş. Bizi de buraya o şeyi bulmaya göndermişler. Anladığım kadarıyla. Dedim mağara şu mağara arkadaşlar. Biz şu an neyi buluyoruz ben onu anlamadım. Mağara, kamp, göl. Şurada kulübe var. Burada bir şey var. Neyi buluyoruz? Anlamadım. Burada çekiç var. Şöyle şu köşeden. Biz ne yapacağız ki şu an? Ben onu anlamadım. Ha, sonunda bir şey oldu gece. Ha, içeri gireceğiz. Ben olsam kırmızı derdim. Saygı saygım bam bam. Ne oldu ya? Arkanıza yaslanın rahatlayın kamp ateşli hikayeler anlat. Merhaba. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane ateş varmış. İçinden canavar çıkarmış. Ve bizi kovalarmış. Şu çantamı da alıp götürürmüş. <laughs> İşte şimdi öyle oluyormuş. <laughs> Baya oyunda. Lan! Vallahi öyle koy. Ben bir daha ağzımı açarsam mağaraya gitmemiz lazım. Mağara nerede? Mağara burada. Ya ben bir daha ağzımı açmayacağım ya. Dediğim şey gerçek oldu. İşin üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Bir daha ağzımı açmayacağım ben. <laughs> Nasıl oldu ya? Düşündünüz de oldu herhalde. Çünkü düşünsenize demiştim. Kapı kapan. Lan kapı. Arkadaşlar.
Burada ne yapacağız biz? Ha. Aa. Ha, asit yağıyor. Ben şu an zehirlendim mi? Asit yağıyor, olamaz. Kuyruğumu yaktı. Bir de lollipopumu. Ne oldu ya? Koyun öldürüldü. Burada bir şey var gibi. Anlamadım. Şuradan böyle ayrı gibi azıcık. Bak. Aslında azıcık, çok azıcık şurada da var gibi. Ama çok burada bir şey var bak. Bak hele şu en alttaki iki taşta bir şey var. Bir de şunun. Bak şurada bir şey var gibi. Neyse. Ne oluyor ya? Kim ışınlıyor? <gasps> Onlar kim? Ha, ağaç bulacağız. Geyik ölmüş. Kesin bunlardan biri yaptı değil mi? Çünkü çoğu hikaye oyunlarında öyle oluyor. Bak hele bu yaptı gibi bak. Belki ikisi de olabilir de bana bu yaptı gibi geliyor. Saçı kahverengi. Çok ses oldu. Ses ses ses. Sesin kar. Tamam sesi. Biz ne yapacağız şimdi? Tahta mı bulacağız? Aa, olmuyor. Şu an gezineceğiz mi? Hatırlamıyorsam... Yok öyle değil. Ben... Ne yapacağız? Bu kimin çantası onu anlamadım. Bu benim çantama benziyor. Okul çantam lan bu benim. <laughs> Okul çantamı getirmişler benden habersiz. Şunu kapat kapat. Üşürsünüz. Üşüyorum. Kapat şunu, üşüyorum. Ya kapat şunu, üşüyorum. Kapat. Tamam. Al şurada kapalı kal.
Neyse ya. Yine mi? Yine mi mağara? Şimdi nereye gideceğiz bilen biri var mı? Lütfen bilen. Aynen. Bilen. Ha. Biz de kim ışınlıyor? Bak burada bir şey var bak. Siz de görüyorsunuz. Bir şey var. Yok. Bak var. Başka bir yerde var mı? Şurada da var gibi azıcık. Şuna bak. Neyse. Ya da şey de olabilir. Şu lambayla ilgili bir şey olabilir. Şu lamba ya da şuradaki bir şeyler. Şurada bir şey var. Aniden piknik sepetini unuttuğunu fark ettim. Hayır, ben gitmem. Ben gitmem. Ben gitmem. Pepsi. Ben yemeyeceğim. Zehirli falan olabilir böyle oyunlarda. Bak insanların canı gitmiş işte. Ne dedim zehirli diye. Bir sandviçin zehirli. Böyle oyunlar böyle oluyor zaten. Ne oluyor lan? Bu ne? Mor bir şey var. Hocam. Brat abimiz öldü. Brat abimiz. Birden böyle hayalet gibi falan sandım. Jigsaw.
Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Ne oldu ya? Niye kapandı bu şimdi? Burada... Tamam çöker de. Bir dakika ya, fırtına. Hortum mu çıktı? Fırtına mı çıktı? Kapan var. Kapan var. Şurada. Gerçek görünüyor. Aa! Ben dedim işte burada bir şey var diye. Nereden gitsek? Dur. Server'a bakacağım. Kim var kim yok diye. İnşallah doğru yerdir. Ben şura diyorum. Canım gitti. Ha, öleceğim sandım. Şurası sanki aynı Backrooms şey gibi. Ne oluyor? Su geliyor. Düşmemem lazım. Düşersem çok kötü olacak. Hele videoda düşersem çok da sinir olurum. Videoda bu birinci kamp bölümünü bitirmek istiyorum. Ah. Yeter, bitti artık. Sonunda. Bitti mi? Bitti mi? Bu kadar mı? Bu kadar mıydı? E ne olacak şimdi? Güneş yükseliyor. Bitmemiş. Bitti mi? Bitmedi mi ya? Oyunu da bukta mı kaldı? Ha, bitti herhalde. İlk bölümü bitti. Bitmemiş. Bu kamp gezisi bir felakete dönüştü. Evet. Aa! Neden sadece gecede saldırı gibi? Şurada bir şey. Şuraya bakın. Mouse'un olduğu yere bakın. Ya ben sabah bir kurtarma ekibi gelecek. Sadece bir gece daha hayatta kalman gerekiyor. O gece en zor gece olacak değil mi? 3 kişi kaldık. Şurada bir şey var. Ha.
Yanlış avlanma. Fen dersinde işte dediğimiz yanlış avlanma. Lan! Ateş de sönmüş. Ya dediğim şey gerçek oldu ya. Kaç dakika oldu video? 16 dakika. Hadi bir şey olsun artık. Ben gezinmeye gidiyorum. Bir sürü kapan var zaten. Aa! Gece yaklaşıyor. Ne oldu şimdi? Al işte. Ha, bunları takip edeceğiz. Şunları takip edeceğiz. Niye kaçırıldı ki? <laughs> Neyse. Bunları takip etmeyeceğizmişiz. Onu bulmazsak ölüyor mu? Öf. Ha iyi. Aferin Zevs. Hiç anlamıyorum şu isimleri. Bak Fico 9 tamam da. Ben kayboldum. Hayır, öldüm işte.
Şuraya girmem lazım. Oh. Lan yine ölüyorum. Arkadaşlar, tam canım gitmiyor artık. O çocuk öldü mü? Şu Nicole. Neyse. Arkadaşlar. Zeus ne yapacak? Ne yapacağız Zeus? Bu da yıkılacak değil mi? Eminim. Tuhaf bir karanlık ormanı dolduruyor. Daha yükseğe çık. Bu herhalde oyunu biliyor bu çocuk. Arkadaşlar. Ses bayağı bir kötü oldu. Ben bunu çocuklara uygun yapmayacağım. Ne olacak? Aha. Hareket edemiyor. Bize yaklaşıyor. Ellerimi falan hazır tutayım da. Stop. <laughs> Ne? Yardım mı? O zaman kim yaptı onu? Kim kaçırdı? Bu benim çantam dedim işte size. <laughs> God person. Bu ne ya?
No. Kam. Ne oluyor şu an? 21 dakika olmuş. Bitti mi? Oh. O zaman kapatışı yapalım arkadaşlar. Güzeldi. <laughs> Korku oldu. Sonra birdenbire şey oldu. Birdenbire böyle hüzünlü bir şey oldu. Zıpla zıpla. Hüzünlü bir şey oldu. O zaman diğer videoda bununla görüşürüz. Bir dakika, kapanışı yapamadın. Nasıl yapıyordun kapanışı? Doğru. 4 gündür kapanış yapmadım lan. Hop cümle arkadaşlar, bugün sizinle beraber Camping 1 oynadık. Diğer videoda büyük ihtimalle Camping 2 oynayacağız. O zaman görüşürüz. Bye bye.